Merhaba sevgili kanal takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yağmur Yüksel bombayı attı, Barış Baktaş evlenemez. Tüm detaylar haberlerimde var. Haberlerime gelmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımı takipte kalın. Son günlerin öne çıkan ünlü çiftlerinden Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş, İlişkilerinde yaşadıkları çalkantılı döneme ilişkin yeni açıklamalarda bulundu. Yağmur Yüksel, Barış Baktaş'la evlenemeyeceklerini ve bu durumun tüm gözlerin üzerlerine çevrilmesine neden olduğunu açıklayarak sosyal ağlarda ve basında geniş yankı uyandıran açıklamalar yaptı. İşte detaylar. Yağmur Yüksel, geçtiğimiz günlerde evliliği ve hamileliği ile ilgili çıkan haberlere yanıt vermek için basın toplantısı düzenledi. Ünlü oyuncu toplantının başında şunları söyledi. Son zamanlarda pek çok söylenti ve yanlış bilgi ortalıkta dolaşıyor. Bu konulara da açıklık getirmek istiyorum. Hamile olduğum için herkes benden Barış'la evlenmemi bekliyor ama işler sandığınız gibi değil, dedi. Yağmur, bu açıklamasında Barış Baktaş'la aslında evlenme gibi bir planının olmadığını belirtti. Hamilelik haberleri nedeniyle pek çok kişi evlenmemizi bekliyor gibi görünüyor. Ancak evlilik şu anda gündemimizde değil, dedi. Yağmur, bu durumu sosyal ağlarda ve magazin dünyasında oluşan baskının etkisi olarak değerlendirdiğini belirtti. L'nin hamilelik iddiaları çiftin ilişkisinde merkezi bir konu haline gelmişti. Bir süredir sosyal medyada ve dergilerde Yağmur Yüksel'in hamile olduğuna dair çeşitli spekülasyonlar dolaşıyor. Çiftin yakın çevresinden edinilen bilgiye göre bu suçlamalar henüz doğrulanmadı. Ancak Yağmur Yüksel'in son açıklamaları bu konudaki belirsizliği daha da derinleştirdi. Yağmur'un açıklamalarının ardından magazin dünyasında çeşitli yorumlar ve spekülasyonlar ortaya çıktı. Bazı yorumcular Yağmur'un açıklamalarının çiftin evlilik konusunda yaşadığı iç karışıklığı veya belirsizliği yansıttığını öne sürdü. Bazıları ise Yağmur'un bu durumu sadece strateji olarak kullandığını ve çiftin ileride evlenebileceğini iddia etti. Medya, Yağmur Yüksel'in açıklamaları üzerine yoğun bir şekilde çalışmaya başladı. Çiftin ilişkisine ilişkin hangi söylentilerin doğru olduğu ve hangi iddiaların gerçeği yansıttığı konusunda çeşitli spekülasyonlar var.
Bazı medya, çiftin yakın gelecekte büyük bir değişim yaşayabileceğini ve bu değişimin hem kariyerlerini hem de ilişkilerini etkileyebileceğini öngörüyor. Yağmur ve Barış arasındaki ilişkinin bu tür açıklamalarla daha da dikkat çekmesi, çiftin magazin dünyasındaki rollerini ve sosyal algılarını da etkiliyor. Medyada oluşan toplumsal baskı ve beklentiler karşısında Yağmur Yüksel'in nasıl bir duruş sergileyeceği önümüzdeki günlerde merakla bekleniyor.